Efendim merhabalar. Göç sorunu aslında tüm dünyanın en önemli sorunlarından bir tanesi. Hali hazırda tüm dünyada yaklaşık 40 milyon göçmen var. Gelişmiş ülkelere daha yoğun bir şekilde ilgi gösteren göçmenler aynı zamanda savaşın ya da iç savaşın çıktığı ülkenin etrafındaki komşu ülkelere de sığınabiliyorlar. Türkiye bunların başında geliyor. Türkiye dünyada en fazla sığınmacı ya da göçmen ağırlayan ülke konumunda. 4 milyonu aşmış olan sayılarıyla birlikte sorun Türkiye'nin de en büyük sorunlarından bir tanesi. Gün geçmiyor ki Suriyeliler aleyhinde olumsuz bir haber çıkmasın. AKP hepinizin gördüğü gibi Suriye sorununun çarpanlarını, etkenlerini okuyamadı ama Suriyelilerle ne yapacağını da bilemiyor. Bir gün kalkıyor, hepsini göndereceğiz diyor. Bir gün kalkıyor, biz ensarız, hepsi burada kalacak diyor. Sokaklarda, önemli meydanlarda, sahillerde artık Türkiye'de bir Orta Doğu fotoğrafı var. Orta Doğu'yu Türkiye kendi içine almak, hatta kendi içine hapsetmek zorunda kaldı. Yani Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye çabalayan Türkiye'nin içine Orta Doğu girdi AKP sayesinde. Peki 4 milyonu aşan göçmen sayısıyla birlikte Türkiye'nin bundan sonraki yol haritası ne olacak? Muhalefetin çözüm önerileri ne kadar gerçekçi? AKP'nin bir çözüm önerisi var mı? Daha doğrusu AKP'nin Türkiye'yi ucuz göçmen oteli yapmak karşılığında Avrupa'dan para transfer etmek haricinde bir çözüm önerisi ya da programı var mı? Bundan sonra ne olacak? Tamamını özetliyorum. Erdoğan iktidarı çok kısa süre içinde Özgür Suriye Ordusu dedikleri İhvan Hareketi ile birlikte Suriye'yi ele geçireceklerini ve Esad rejimini devireceklerini öngörüyordu. Açıkçası bu büyük bir rüyaydı, büyük bir hayaldi. AKP'lilerin genel tavrı şuydu: kader ve tarih kırmızı bir halıyla birlikte Osmanlı topraklarını reisimizin ayaklarının altına serdi. Bu Arap uyanışı, Arap direnişi dediğiniz ya da Arap Baharı dediğiniz sürecin başka bir izahı, açıklaması olamaz. Şimdi bizim burada yapmamız gereken, tıpkı franchise bayilikler verir gibi AKP bayilikleri verdiler. İsmi AKP'ye benzeyen partiler kurdurdular farklı ülkelere ve bu İhvan Hareketi'yle birlikte bu ülkeleri dolaylı olarak yönetebileceklerini, Osmanlı coğrafyasını tekrar ayağa kaldırabileceklerini vesaire gibi böyle çocuksu, karşılığı olmayan hayallerin peşine düştüler. Ne oldu? Suriye sorununda AKP bir sonraki adımı göremedi Bir sonraki adımı göremediği gibi bir sonraki adımı görüp cılız sesleriyle birlikte iktidarı uyarmaya çalışanları da tek tek susturdu. O dönemde 10 farklı ülkede Türk dış politikasını araştıran bir projede çalışıyorduk. Kendi projemizde bu. Asistanlarımızla, hocalarımızla birlikte ve öğrencilerimizle, o ülkelerden Fatih Üniversitesi'ne gelen öğrencilerimizle birlikte Türk dış politikasının nasıl algılandığını ölçmeye çalışıyorduk. Bulduğumuz sonuçları açıklıyorduk ve ben 2013'ün başlarından itibaren Suriye Savaşı'na karşı çıkmaya başladım. Bu savaşın bir kazananı olmayacak. İşte Esad'la bir an önce bir araya gelip Esad rejimiyle görüşmemiz, barış anlaşması imzalamamız gerekiyor. Rusya ve İran'ın burada Sünni bir iktidar değişimine izin vermeyeceğini, İsrail'in hemen yanı başında orada radikal grupların iktidara gelmesine Batılıların da olumlu bakmayacağını, Rusya'nın elindeki son silahı parayı harcayarak Esad rejimini ayakta tutacağını vesaire gibi söylemeye çalışıyordum. Bunu oldukça yandaş bir kanalda söyledim ve şunu dedi bana: teröristlerle mi moderatör pazarlık yapacağız? Dedim ki sen Öcalan'la pazarlık yapıyorsun. Senin canın can, senin askerinin canı can da Suriyelilerin canı can değil mi? Onların yaşanamayacak bir ülkesi olacak. İç savaş dediğinizin yıkımı çok kötüdür, çok berbattır. Karşılığı olmayacak şekilde, geri dönüşümü olmayacak şekilde bir sürece girmiş durumdasınız. Bunları sayarken AKP elitleri dalga geçiyordu. Yani bizi İslam coğrafyasını anlamamakla, kaderin ayaklarının altına getirdiği kırmızı halıyla serdiği bu önemli fırsatı görmemekle, küçük düşünmekle vesaire itham ediyorlardı. Bu benim merkez medyaya son çıkışım oldu. Ondan sonra bir kara listeyle birlikte tüm yandaş ve etkileri olan merkez medyaya ismimi gönderdiler ve bu adamı konuşturtmayacaksınız, bu adamın konuşmasına, sesini çıkartmasına izin vermeyeceksiniz dediler. Peki ya olan oldu. Suriyeliler ne olacak? Suriyelilerin ne olacağını da o günlerde birçok toplantıda söyledim. Gerek workshoplarda, gerek sosyal medyada, gerek çıkabildiğim kanallarda. Biliyorsunuz AKP'nin kırmızı çizgisi 100 bindi. İlk önce dediler ki evet Suriyelileri kabul ediyoruz ama 100 bin kişi kabul edip sınırları kapatacağız. O kadar büyük bir akın geldi. O kadar büyük ve kanlı çatışmalar oldu ki kırmızı çizgiyi 200 bine çıkarttılar. Baktılar ki durmuyor, ondan sonra kırmızı çizgi zikretmemeye başladılar. İsterseniz Google'a girin. AKP'nin kırmızı çizgisi 100 bin, AKP'nin kırmızı çizgisi 200 bin diye yazın. Bakın karşınıza neler çıkacak. Ondan sonra o kırmızı çizgiyi kaldırdılar ve şunu görmeye başladılar. Bir fecaat var. Milyonlarca insan geliyor. Oradaki savaşın durma ihtimali yok. Oradaki savaşın kısa sürede bitme ihtimali de yok. Bunlar vuku bulurken de şunu söylüyordum. Bakın bunlar Gelen siz istatistik olarak değerlendiriyorsunuz ama bunlar insan. Bunlar burada evlenecek, dili öğrenecek, vatandaşlık almaya başlayacaklar ve gitmemeye başlayacaklar. Bu hesapları göremediler, öngörenleri susturdular. Şimdi ne yapacaklarını bilemiyorlar. Öncelikle şunu söyleyelim. Sığınma bir insan hakkıdır. Bir yerde savaş varsa siz o savaşın bir parçası değilseniz oradan kaçıp yaşayabileceğiniz bir yere sığınabilirsiniz. Ama bunun birkaç farklı şeyi var, prosedürü var. Bir de şu var. Yani ülkenizi savunmak da zorundasınız. Eğer dışarıdan bir güç size saldırıyorsa, bakın Ukrayna'da 18 ila 65 yaş arasındaki erkeklerin Ukrayna'yı terk etmesi yasak. Sınır dışına çıkamıyorsunuz. Yani seferberlik var ve ülkenizi savunmak zorundasınız. Tamam, Suriye'deki durum aynı değil. Bir dış güç gelip size saldırmamış, bir iç savaş var. Ama öncelikli olan ülkenizde sulhu tesis etmektir. Siz marjinal grupların emri altında çatışmak, savaşmak istemiyorsunuz ve kendinizi o savaşın bir parçası olarak görmüyorsunuz. Burada gerçekten de insani bir hak doğuyor, sığınma hakkı. O savaş bitinceye kadar, o ülke tekrar yaşanabilir bir ülke oluncaya kadar farklı ülkelere sığınmak insani bir haktır. Zira yaşam hakkı diye bir şey var ve yaşam hakkı her şeyin önünde gelir. Peki sadece Türkiye değil, Avrupalı ülkeler de sığınmacılar alıyorlar. Yani Almanya'daki sığınmacı sayısı Suriye ve Afganistan gelenlerle birlikte yaklaşık 1,5 milyon. Almanya bu savaşın bir parçası değildi. Orada Neo-Osmanlıcılık yapmadı. İşler burada tıkırında gidiyordu ama kapılarını açmak zorunda kaldı. Etki buraya kadar geldi, dalga buraya kadar geldi ve hala durmuyor. Almanya ama şöyle bir şey yapıyor. Aldığı insanlara önce bir gelecek perspektifi veriyor. Diyor ki sen şu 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 prosedürlerden geçeceksin. Bunlardan geçtiğin takdirde oturum alacaksın. Oturum alabilmen için ben sana ücretsiz Almanca kursları vereceğim. Şu seviyede Almanca kursu öğrenirsen oturum alırsın. Bu seviyede öğrenirsen iş başvurusu yapabilirsin. Şu seviyede başvuru yaparsan hem vatandaşlığa geçebilirsin hem yüksek derecedeki kalifiye işlerde çalışma hakkın olabilir diye bir prosedür sunuyor ve sadece şart ve koşul sunmuyor. Onlara aynı zamanda ücretsiz dil kursu veriyor. Okullarda bedava, ücretsiz öğrencilere Almanca takviye dersleri veriyor. Spor, müzik derslerinde Suriyeli, Afgan ya da Türkiye'den gelen çocukları alıyor. Onlara hızlandırılmış Almanca kursları veriyor. İşte yani aldım, saldım onu çayıra, Mevlam onu kayıra, ondan sonra ucuz iş gücü olarak onlar çalışıyor. Türkler diyelim ki 10 liraya çalışıyorsa onlar ben 6 liraya çalışırım diyor.
Bu sefer Türklerin öfkesi artmaya başlıyor onlara. Bir kaos ortamı oluşturuyor. Yani öyle ben ensarım demekle olmuyor. Ben ensarım demekle olmuyor. Bir entegrasyon süreci olması gerekiyor elinizde ya da bir yol haritası olması gerekiyor. Şimdi AKP çok çaresiz kaldığında biz bunları geri göndereceğiz dedi. Ama baktı ki bunu başarma şansı yok. Çıktı biz ensarız dedi. İşte hiç kimseyi geri göndermeyeceğiz. Geri adım atmayacağız vesaire gibi açıklamalar yaptı. AKP'nin yol haritası belli, politikasızlık. Yani böyle bırakmış ülke, o oradan atlıyor, zıplıyor, onlar orada sokakta geziniyor, birileri bir yerleri basıyor, birileri gidiyor onları öldürüyor, tepki gösteriyor. AKP adeta çekirdeğini çıtlayarak bu süreci izliyor. Çok ilgilendirmiyor onları, çok gündeminde olan şeyler değil. Yani çözemeyeceği sorunları görmezden geliyor. Erdoğan'ın en büyük taktiği bu. Peki muhalefet başarılı olabilir mi? Muhalefetin bir çözüm önerisi var mı? Bir tarafta bunlarla ilgilenmeyen AKP, diğer tarafta sürekli yeni gelen göçmenlere kapısını açan, sınırları kontrol etmeyen AKP, üstüne üstlük bir de bas parayı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı veriyorum diyen AKP, vatandaşlık satan AKP. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Bu sorun hem Avrupa'da hem Türkiye'de siyasi hayatı değiştirmeye ve şekillendirmeye başladı. Almanya'da AfD diye bir ırkçı parti ya da popülist parti merkeze yürüdü. %10 ile 15 arası oy almaya başladı. Merkel iktidarını sonlandırdı. Hep bu çatışmalardan dolayı oldu. Türkiye'de de Zafer Partisi diye bir parti kuruldu ve çok büyük bir süratle %2'ye çıktı. Karşılığı var mı? Muhalefetin yapabileceği bir şey var mı bu sorun karşısında? Öncelikle şunu söyleyelim, muhalefet vatandaşlık satmayacak. Hudut namustur diye afiş astılar, yeni göçmenlerin gelmesine mani olacak. Savaş olmayan ülkelerde, Pakistan gibi işte farklı ülkelerden gelenleri süratle sınır dışına gönderecek. Sonraki adımı atmak için ne yapmak gerekiyor? Öncelikle Esad'la, Putin'le aynı masaya oturmanız, onlarla anlaştıktan sonra, geri kabul hususunda onlarla anlaştıktan sonra Suriye'de şehirlerin altyapılarıyla birlikte yeniden inşa edilebilmesi için Dünya Bankası'yla, Birleşmiş Milletler'le, IMF'le ve batılı ülkelerle, Avrupa Birliği ülkeleriyle de bir anlaşma ve bir master plan çıkartmak gerekiyor. Peki bunları AKP yapabilir mi? AKP ile hiç kimse proje yapmaz. Bir, neden yapsınlar ki? AKP'ye birkaç milyar dolar gönderiyorlar. Onlar da oh ne güzel nakit akışı sağlıyoruz bu soruda sayesinde. Birazcık parayı geciktirdiler mi AKP az bulduğu zaman açıyor Yunanistan sınırına, yolluyor birkaç otobüs. Hop atlayıp geliyorlar, tekrar para anlaşması vesaire yapılıyor.
Bu da başlangıçta AKP'li seçmenin hoşuna gidiyordu. Vay be diyordu, nasıl söğüşlüyoruz adamları. Şimdi onlar da isyan ediyorlar. Onlar da feryat ediyorlar. Bu sorun bu şekilde devam etme ihtimali yok. Türk toplumu böyle bir şeyi kabul etmiyor. Böyle bir fotoğrafı kabullenmiyor. Ama AKP'nin bir çözüm önerisi ve yol haritası yok. Muhalefetin ise yapabileceği en güçlü adım, saydığım gibi Esad'la biliyorsunuz CHP daha önce görüşmüştü. Savaşın en kızıştığı dönemlerde bir heyet göndererek Esad rejiminin de ne demek istediğini dinlemeye çalışmıştı. Ve bu konuda AKP'den biraz da farklı düşündüklerini ortaya koymuşlardı. İşte bu kredilerden dolayı muhalefetin adayı seçilirse o aktörlerle aynı masaya oturup onlarla pazarlık yapıp bir master plan çizme ihtimali olacak. Sorun bugünden yarına çözülmeyecek. Konuştuğumuz rakamlar ve istatistikler değil, bunlar insan ve insanın olduğu her yerde sorunların çözümü büyük zaman alabiliyor. Sorum şu, siz muhalefet iktidara geldiğinde kim gelirse gelsin bunu çok süratli bir şekilde bu soruyu çözebileceğini düşünüyor musunuz? Böyle bir yol haritası yapılırsa daha sağlıklı bir çözüm olur ve geriye de gelmezler, bulundukları yerlerde, vatanlarında ekonomilerin döndüğü, altyapının olduğu bir şekilde hayatlarını ikame edebilirler mi diyorsunuz? Yorum köşesinde bunu tartışabiliriz. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.